Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Allah'ım sen benim yüzüme gül. Bu acıları bana boşuna çektirme ya Rabbim. Amin.
Allah gençliğine bağışladı Nazan.
Nazan, bir bakayım sana. Çok acıyor mu?
O kadının seninle aynı yatakta benim yerimde yatmasından daha çok acımıyor Cahit.
Siz bunun için mi kavga ettiniz?
Kavga mı?
Tamam, tamam. Çok acıyor mu Nazan? Tamam.
Ya sen ne acısından bahsediyorsun Allah aşkına Cahit ya? Ne kavgası, ne diyorsun sen? Ya o kadın bana saldırdı. O kadın beni merdivenlerden itti.
Nazan, tamam bak ne olursun bir sakin ol. Tamam mı? Sakin ol, öyle düşün. Belki kazayla falan olmuştur ha?
Nazan, Cahit çok korkuyor Elmas'ı mahkemeye falan vereceksin diye.
Nazan bak bu mahkeme olayı.
Cahit, o kadın beni öldürmeye çalıştı. Ben o merdivenlerden düşerken Elmas'ın o acımasız, o benden nefret eden bakışlarını gördüm. En son gördüğüm bakışlar onlardı. Ben o bakışları hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Cahit, görmüyor musun halini? Hangi yüzle yalvaracaksın Elmas cezasız kalsın diye?
Cahit, ben o Elmas canavarının bana yaptığını hayatımın sonuna kadar unutmayacağım. Ama merak etme. Onu şikayet etmeyeceğim. Sırf senin için. Sırf senin çocuğun için. Sırf o masum bebek gözlerini dünyaya hapishane duvarlarında açmasın diye. Senden o çok hak ettiğin babalığı almayacağım Cahit. Seni bebeğinden ayırmayacağım.
Nazan, ben...
Tamam. Bir şey söylemene gerek yok. Teşekkür beklemiyorum. Ben sadece kalbimin yap dediğini yaptım.
Siz abimleri aradınız mı Aytül Hanım? Hayır şimdi doktor ortopedik yatak falan dedi ama ya ben orada yer yatağında yatıyorum. Hayır yani yatağı alabilsek bile <laughs> koyacak yer yok zaten. Neyse işte bir şekilde hallederiz artık. Siz bir zahmet arayın da gelip alsınlar beni.